Hakan iyi ama eminsin değil mi?
Tabii canım, emin olmasam böyle rahat mı olurum? Ay, akşam bayağı bir macera yaşattı bize. Sıyırmış geçmiş kurşun.
Yüreğim ağzıma geldi. Hay o kalabalıkta sen kurşun sek Hakan'ı bul. Bu kız uğursuz geldi ona. Kafasına dank etse bari.
Ee, akşam ziyaretine gideceğim. Sen de gelsen.
Ne yok. Sen geçmiş olsun dileklerimi iletirsin. Oo, benim kalkmam lazım.
Tamam tatlım. Ee, bu arada yeni işini en kısa zamanda kutlayalım bebeğim. Ay çok memnun oldum, çok mutlu oldum biliyor musun?
Dur bakalım. Prensipte anlaştık bugün ama henüz ayı sıkışmadık. Kesinleşsin söz kutlarız. Kahve için çok teşekkür ederim.
Tamam bebeğim, ne demek. Yine bekliyorum, arayı uzatmıyorsun.
Neden Hakan Bey'in Umut'un önüne atladığını söylemediniz?
Beril'cim, sen telekulak mı oldun?
Duygu'nun son yorumunu duydum da şaşırdım.
Herkes her şeyi bilmemeli hayatım. Söyleseydim de kızın yüreğine mi inseydi?
Misafirin şaşkını.
Ben Beril yokken bayağı bir idman yaptım. Çayım beş yıldızlı oldu bebeğim.
Bakalım göreceğiz.
Acıyor değil mi hala?
Yok be. Ufacık bir şey. Geçti gitti. Bu arada fena olmamış.
Dedim.
Demek Duygu biliyordu. Aramadı.
Duygu çok üzüldü tabii. Geçmiş olsun dileklerini benim iletmemi istedi. Onun çektiği şeyi en iyi sen anlarsın. Karşılıksız sevmek zor olsa gerek.
Asude, artık bu konuları deşmesek. Bak ben savaşmam gereken de vazgeçmem gereken de zamanı iyi bilirim. Eğer vazgeçmeyi seçtiysem o mevzu orada bitmiştir. E zaten biliyorsun benim için yani küçük bir beğeniden başka bir şey değildi. Yası tutulacak bir durum da değildi.
Hı hı.
Kızın kim olduğunu öğrendiğimde de zaten benim için her şey bitti. Evet, arkadaşımın aşkısın deyip arabeske bağlayacak halim yok herhalde değil mi?
Tamam bebeğim, kim vazgeçilmez ki zaten. Ha bak bana, ha yirmi yıl pul oldu gitti. Ayıldım bayıldım, ne oldu? Kalktım yürüyorum işte. Kim bilir başka neler var kısmetimde.
<laughs> Ben sana bir beste yapacağım. Sen dursan dünya döner ya da dünya dönüyor. Böyle bir şey. Niye, güzel değil mi?
İyi, iyi güzelmiş. Lütfen.
Hakan,
Hani dostluğumuz bakiydi. Vurulduğumu duymuşsun. Bir kere bile aramadın. Sağ ol.
geçmiş olsun. Asude ile selam gönderdim.
Bu mu? Bu kadar mı yani? İçeri almayacak mısın beni? Sen beni bu halde eve göndermezsin ki.
Ben sarhoş gönlü eğleyen hancı değilim Hakan. Kusura bakma.
Yalnızım. Al sana itiraf. Ben yapayalnızım.
Ben de aynı illetten kurtulmaya çalışıyorum Hakan. Gördüğün gibi tek yürekli olmuyor. Kendini şişede kaybetmediğin bir gün gelebilirsen eğer, ben de o zamana kadar iyileşmemiş olursam seni seve seve içeri alırım. Belki o zaman iki kişilik bir ilişki deneriz. Ama bu şekilde ben yokum. Hoşça kal.